Alo. Alo. Kiminle görüşüyorum? Ben var ya. Ben seni var ya. Konuşma, beni dinle. Konuşma. Dürzük. Seni zıplatacağım oğlum. Seni zıplatmaya geleceğim. Hanzo seni. Seni düdüklü tencerede kaynatacağım. Seni zıplatmaya geliyorum. Anladın mı? Dürzü seni. Bekle beni, bekle. Konuşma. Seni var ya. Hoplatacağım seni, hoplatacağım oğlum. Gevşek seni. Teneke seni ya. Çakal. Ben bu telefonu kapatıyorum. Ne zaman canım sıkılırsa seni arayacağım, haberin olsun. Hanzo seni ya. Dallama seni ya. Hadi bakayım. Kapat.